Sadeleşmeye, kibirden, enaniyetten, her türlü illetten vazgeçmeye fırsat olan mekanlar. Her türlü illetten vazgeçmeye fırsat olan mekanlar. Tevbelerin kabul edildiği, hayatımızda beyaz sayfaları açacağımız mekanlar. Başlangıç noktaları da diyebiliriz. Başlangıç noktaları, bugüne kadar ettiğimiz hata, kusur, günahlardan dönüş noktaları da diyebiliriz bu mekanlara. Her türlü kötülük, günah, kötü ahlak namına ne varsa terk edeceğimiz mekanlar. Gönüllerimizdeki zıtlaşmaları, burası çok önemli. Çok zıtlaşma var gönüllerimizde. Birbirimizle o bahsettiğim enaniyet, ön plandaki enaniyetler öyle zıtlaşıyor, öyle tersleşiyor ki kadın kocasıyla, koca hanımıyla geçinemez halde şu anda. Bu tür sıkıntıları, bu zıtlaşmaları bırakacağımız mekanlar, terk edeceğimiz mekanlar, üç günlük dünya diyeceğimiz, hatırlayacağımız mekanlar. Dün gitti cancağızım, bugün de bitti. Yarın var mı yok mu belli değil. Diyeceğimiz mekanlar, her türlü sıkıntıdan, her türlü eziyetten vazgeçeceğimiz mekanlar, temiz sayfalar açacağımız mekanlar, samimi bir şekilde şu duaya devam etmemiz lazım. Allah'ım bana sevmeyi öğret ya Rabbi. Beni bana sevmeyi ver ki sevilebileyim ya Rabbi. Sevgi olmazsa bir insanda sevilmesi mümkün değil. Sevecek. Sevecek ki sevilebilsin. Bende sevgi yok ama herkes beni sevsin. Böyle bir şey de yok. Seveceksin, sevmek zorundasın ve sevileceksin. Ya Rabbi cümlemize, birbirimizi senin rızan için sevmeyi öğret ya Rabbi. Sevmeyi bize nasip et ya Rabbi. Allah hepinizden razı olsun. Rızanillahi Teala'l Fatiha.